Olay kısaca şu. Dünyanın en büyük iki ekonomisi ABD ve Çin birbirlerinden yaptıkları ithalata sınırlama getirdiler gümrük vergisi aracılığıyla.
Son aylarda dünya gündemini sarsan bir gelişme oldu. Bu da ABD ile Çin arasındaki ticaret savaşları. Evet, şimdiki konuğumuz ticaret uzmanımız Ömer. Merhaba Ömer.
Merhaba Akif.
Bu ticaret uzmanlığı sana nereden geliyor?
Babam esnaf abi.
Oo, çok iyiymiş. Hadi başlayalım. Bu kavga ne zaman başladı?
Kavganın başlangıcı 2018 Mart. Donald Trump 2018 Mart'ında çelik ve alüminyuma gümrük vergisi koydu. Bunun karşılığı olarak tabii ki Çinliler de boş durmadılar ve onlar da aynı şekilde gümrük vergisi koydular. Hikaye bugüne kadar kızışarak gitti, daha da yükseldi bahis ve bugün geldiğimiz noktada iki ülke arasındaki toplam ithalat hacminin yarısından fazlası vergilendirilmiş durumda.
Peki bu savaş neden başladı?
Savaşın başlama sebebi şu. Şimdi 600 milyar dolarlık bir hacimden bahsettik. Bu Türkiye gayri safi milli hasılasının %75 civarına denk geliyor. Ciddi bir sayı.
Vay be.
Amerika 500 milyar dolarlık ithalat yapıyor Çin'den. Çin ise bunun karşılığında 100-105 milyar dolarlık bir ithalat yapıyor. Amerika diyor ki abi burada ciddi bir adaletsizlik var. Adaletsizlik nasıl var? Ben senden çok mal alıyorum, sen benden mal almıyorsun. Ben sürekli eksideyim. Üstüne benim firmalarım senin ülkene geldiği zaman iş yapamıyorlar. Sen hep önlerine bir engel çıkartıyorsun. Burada bir adaletsizlik var. Bunu gidermemiz lazım. Dahası Amerika diyor ki sen ayrıca benim teknoloji bilgilerimi çalıyorsun. Bilgi hırsızlığıyla da suçluyor Çin'i ve buna karşılık olarak da böyle bir vergilerle Çin'le mücadele etme politikası başlattılar.
Peki savaşın tarafları etkisi ne oldu? Yani hikayeyi biraz anladık. Etkileri, sonuçlarını görebiliyor muyuz?
Görüyoruz abi. İstersen Amerika'dan başlayayım ben.
Aynen, Amerika iyi olur.
Şimdi Amerika'da tüketiciler bundan çok ciddi etkilendi. Tüketiciler dediğim kim? Normal ortalama insan. Ortalama insan markete gittiği zaman artık ürünler daha pahalı olacak. Çünkü bunların aldıkları ürünlerin önemli bir kısmı ya Çin'den ithal ediliyor ya da bu ürünlerin ham maddeleri vesaire bir takım parçaları Çin'den geliyor. Dolayısıyla ortalama insan bunu hissedecek cebiyle. Dahası Amerika'daki üreticilerde de etki var. Nasıl? Tarım ihracatçıları, özellikle cumhuriyetçilerin yoğunlukla yaşadığı bölgelerdeki tarım ihracatçıları artık ürünlerini satamıyorlar Çin'e. Çin en büyük alıcılardan biriydi ve Çin artık almayacağını açıkladı. Amerika'da bir de araba sektörü bundan etkilenecek. Otomotiv sektörü. General Motors, Ford biliyorsun Amerika'da bir sürü üretici var. Büyük üretici var ve General Motors mesela son günlerde açıklama yaptı ve dedi ki bu işin bana ekstra maliyeti yıllık 1 milyar dolar. Çünkü ham maddenin gelişi çok pahalandı. General Motors mesela önümüzdeki yıl fabrika kapatmalar, işten çıkarmalar planlıyor.
Ya bu ABD kısmıydı. Çin'deki yansıması nasıl bu olayın?
Çin'deki yansıması genelde üreticiler bazında oldu. Şimdi senin en büyük alıcının ortadan kalktığını düşün ve en büyük alıcının artık eskisi kadar mal satamadığını düşün. Tabii ki üreticiler beklemedikleri bir darbe aldılar. Şimdi onlar mesela devletten diyorlar ki abi bu kriz anında bize biraz destek çıkın çünkü şu an işler kesatlaştı. Çin'de mesela yuan ciddi düştü. Son yılların en düşük seviyesinde. Dahası endüstriyel üretim son 10 yılın en düşük seviyesinde.
Yani Çin'i anladık, ABD'yi anladık. Dünyanın geri kalanına etkisi nasıldı bunun? Bize ne oldu yani? Dünyaya ne oldu?
Dünyaya şöyle oldu abi. IMF diyor ki siz bu kavgayı böyle devam ettirirseniz bu kavga bütün global ticareti etkileyecek. Çünkü bunlar en büyük iki aktör olarak aslında bunların etkileri şirketleri vuruyor. O şirketler zaten uluslararası şirketler. Bunlar başka yerlerde de iş yapıyorlar. Dolayısıyla bütün dünyayı etkileyen bir süreç. Bütün dünyadaki global trade'i, global ticaretin büyüme hızını düşüren bir şey.
Yani,
Kimsenin işine gelmeyen bir şey aslında. Yani şirketler bazında konuşursak.
anladım. Yani bir senedir bu iş devam ediyor. Son durumu bir bize anlatsan böyle kısaca.
Son durum şu, iki lider Aralık'ta G20'de bir araya geldiler durumu konuşmak için ve ateşkes anlaşması imzaladılar. Bu ateşkesin şartları şu: 90 gün boyunca kimse, yani Mart'a kadar kimse yeni bir adım atmayacak, yeni bir vergilendirme yapmayacak. Mevcut durum korunacak ve Çin iyi niyet göstergesi olarak da ABD'den mal alımlarını arttıracak. Bu 90 gün içinde bu iki ülkenin anlaşmasını bekliyoruz.
Şimdi ticaret uzmanı Ömer. Sana o sıfatla soruyorum bunu.
Güzel abi.
Bu işin aslı ne yani? Hikayenin aslı astarı, temeli, işin çıkış noktası nedir bize?
Şimdi şeyin bir lafı var Simon Kuper'in. Futbol asla futbol değildir sadece diye. Ticaret de öyle. Ticaret asla tek başına böyle mal alışverişi değildir. Bunun politik bir yansıması da oluyor. Ne gibi? Şimdi Çin ekonomisi bu hızla büyürse 2050 yılına geldiğimiz zaman Amerika'nın gayri safi milli hasılasını katlayacaklar. Ve bunun da bir sonucu olarak global hegemon olan Amerika'yı siyasi olarak da tehdit edecek Çin. Çünkü bu ekonomik güç siyasi güce dönüşecek ve Amerika'nın liderliği ciddi bir şekilde muhalefet edilip ciddi bir şekilde düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Amerika bundan korkuyor. Zaten Çin hali hazırda da ekonomik gücünü siyasi güce dönüştürmeye başlattı. Belli proje, bunların şimdi birkaç projesi var. Mesela Belt and Road Project var. Ne yapıyorlar bu adamlar? Bu adamlar Avrupa'da, Asya'da, Pasifik'te, Latin Amerika'da yatırımlar yapıyorlar. Altyapı yatırımları yapıyorlar. Gidiyorlar ülkelere, diyorlar ki alın abi bu parayla işte biz size köprü yapacağız. Biz size yol yapacağız, liman yapacağız. Anlaşmalar çok güzel gözüküyor alıcı ülkeler için ve ülkeler de kabul ediyor. Ama bunun belli sonuçları oluyor. Ne? Ekonomik bağımlılık. Amerika diyor ki siz buna borç diplomasisiyle, yani bunlara siz borç vererek kendinize bağlı yapıyorsunuz. Bu bağımlılık tabii ki siyasi bağımlılığa düşüyor. Amerika buna karşı. Sadece Amerika'da değil. Mesela Çin'in Papua Yeni Gine'de de yatırımları var. Bu da mesela Papua Yeni Gine Avustralya'yı rahatsız ediyor. Bunların eski kolonisi. Diyor ki siz buradan çıkın abi. Biz onlar yatırımları arttırıyorlar. Yani Çin'in aslında revizyonist bir güç olarak şu an mevcut statükodaki güçleri güçlerin etki alanına girmesi, büyümesi, etkisini arttırması rahatsız ediyor herkesi. Dolayısıyla bunu engellemeye çalışıyorlar aslında.
Yani çok güzel anlattın hikayeyi. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Bir de şey duyuyoruz sürekli. Thucydides trap mi, rap mi öyle bir şey bahsediyorlar bu olayı anlatırken. Onu da bir anlatsan bize.
Doğru, Thucydides Trap. Şimdi Thucydides kim? İlk tarihçi. Bu adam şey savaşını, Atinalılarla Spartalılar arasındaki savaşı yazmış. Peloponnesian War diye.
Savaşın nedeni olarak adam diyor ki Atinaların yükselmesinin korkusuyla Spartalılar, o zamanki dominant güç olan Spartalılar şey diye düşündüler. Bu adamlar gelecekler, bizi alaşağı edecekler. Ve bu yüzden de savaş kaçınılmazdı diyor Thucydides. Thucydides'in teorisi bu. Şimdi bunu biz dünyaya uygularsak, bu Thucydides Trap'i ortaya çıkaran adam diyor ki dünyaya uyguladığımızda bunun 16 case'i var. Bir dominant bir güç var, bir de yükselen bir güç var. Dominant güç kendini tehdit edilmiş hissediyor. Diyor ki bu 16 case'in 12'sinde savaş çıkıyor. Yani Thucydides Trap bize diyor ki şu anda da bu case şu an Çin-Amerika arasında da uyuyor. Çin-Amerika hikayesinin sonunun savaşla bitme ihtimali istatistiki olarak savaşla bitmeme ihtimalinden daha yüksek. Ha, burada şöyle bir güzellik var. Şimdi bu 16 case'den 12'sinde savaş çıkmış dedik. Savaş çıkmayan 4 case'in 3'ü son 100 yıldaki case'ler. Neden? Çünkü artık nükleer diye bir şey var. Ülkeler birbirleriyle o kadar rahat savaşamıyorlar. Dolayısıyla bu hikayenin de savaşla bitmesi aslında kolay değil. Aslında kitlesel bir delilik hali gerektiriyor. Çünkü iki ülke de birbirini nükleerle yok edebilir.
Teşekkürler Ömer.
Ben teşekkür ederim.